Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Erangel'dayız. Dinozor modunda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Adam geldi, öldük.
Bakmayın oraya. Vurdum ben o herife.
Arkamıza adam geldi.
Sen o palaya düşmedin mi ya? Ulan adam bana kilitlenmiş ya. Bu adam uğraştıracak beni ya.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba canlarım.
Lan nasıl düşmedin sen? Yeleğin yok senin. Yaşar abi kutuda da var, dikkat et. Kutuda var. Bomba geldi lan bana. Helal abi.
İçerideki düştü, kutudaki duruyor.
Kutudaki duruyor.
Abi bizim adam ne yapıyor ki 4 numara? 4 numara adam önünde be kardeşim, nereye gidiyor?
3 numara hadi.
Vurun abi şu adamı. Vurun abi.
Lan bizim adam şöyle.
Ödümü patlattı. Yok, kit var mı abi hiç?
Valla bende de kit yok Yaşar abi.
Kaybetmiş ya.
Allah'a emanet yaşıyoruz.
Kit falan var mı abi? Bandaj kit.
Önde var bir tane, onu ben aldım. Lan.
Bende var.
Önde adam var.
Abi biraz atın.
Gel gel buraya, gel buraya.
Bir adam daha var.
Abi 4 2 kişi gözüküyor. O da üstte galiba.
Konuşuyor bak. Ayak sesi var abi. Ahmet gidiyorum da adam var bak abi. Tepede herhalde benim bildiğim. Çünkü yerde gelmiyor ayak sesi.
Aa önümde önümde, benim önümde.
Ben bir tık dışarı oynadım.
Lan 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 lan. Oğlum var ya.
Adam.
Adam bir anda geldi, oraya pusmuş.
Gençler bakayım.
Bombayı yanlış salladım, az daha ölüyordum ben.
8 var, oyuncu 4. Hepimiz burada mıyız?
Aa adam indi, adam indi, adam indi, adam indi.
Şu an tamam abi.
Bir geldi tepeme. Gençler burada.
Bomba var mı oraya?
Bu tarafa geçti.
Helal abi.
Oy!
Çok iyi bombaydı.
80'e vurdum adamı.
Vallahi abi adamı var ya mahvettim lan.
Birisi daha geldi, birisi daha geldi, birisi daha geldi. Birisi daha geldi.
Jeneriklik vuruş oldu mu? Jeneriklik.
Tepede.
Dürbün yok ki ya.
Bende 4 var abi.
Aa, adam indi.
5 kişi oldu,
Adam geldi.
Bir indi.
bir kişi daha
Nerede o abi?
4 bir numara.
geldi.
Arkaya bir daha indi.
Oğlum. Aha aynen.
Gel gel gel. Bir numara buranın arkasına bir daha indi.
Ben buradan ses alıyorum. Aynen.
Lan tepeye inmiş.
Tepe. Bu büyük ihtimal tepe ya.
Bir bomba da ona sallayalım dur.
Sallayalım.
Dur ses alayım.
Vallahi görsem mermi atacağım da göremiyorum şu an adamı.
Ah olmadı.
Biraz yerden atacağım ya ben.
Oraya attım ben ama.
Yerden atacağım ben. Yerden attım mı gidiyor.
Göremiyorum adam.
Allah Allah. Nerede lan bu?
Köşede tarafta gözükmüyor.
Var ya şurada bir dakika. Aynen orada. Bir bomba da ben sallayacağım ona.
Ha orada mı? Ben bomba attım oraya, nasıl ölmedi o adam?
Baygın o. Tamam baygın o.
Helal abi.
Motor.
Araç geliyor.
Abi motor geldi.
Gençler burayı
Enemies ahead.
Motor nerede motor?
Cemaat-i Müslümin. Bu tarafta.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Gördüm herifi. Saklandı o köşeye.
Boto. Boto bot.
Geldi içeri.
Devran boto.
Öldü bu.
O bot abi, onu fark ettim ben ya.
Tamam onu da vurdum.
Bot olduğunu da.
Bölgedeki. Ne botu ya? Motorla gelmedi mi bu?
Motorla gelen içeri bak.
Motor değil, bu değil abi, onu demiyor başka.
Dışarıdaki ayrı. Dışarıdaki bot. Artık gönül rahatlığıyla loot yapabiliriz değil mi?
Ben bunu... Adamda Muhsin'le Scar var. Nasıl bot?
Hayır lan senin vurduğunu demiyorum.
Hiç tam. Ha.
Araç.
Hepsi beni ilgilendirmiyor bile.
Biri daha geldi.
Araç geliyor.
Hadi.
Buggy geldi. AMR var burada.
Kaçıyor.
Watch out.
AMR'yi alırım da herif kaçıyor ya.
Watch out.
AMR'yi ben alıyorum abi.
Durdu burada gel.
Geliyorum. Nerede?
Tepeye durdu adam, tepeye durdu abi, dikkat edin.
Dur ses ol.
Gidiyor.
Önümde.
Aa, dur şu tepede biri daha var.
Benzinliğin köşesinde durdu. Kaçma lan.
Kaçıyor.
Aa, şu AMR'yi bir alayım ya.
O iptal. Artık yaşamıyor. Lan bir daha var. Anam! Oy! Şuna bak. Abi
Enemies ahead.
bir tutamak falan bir şeyler alalım.
Ahmet nereye gidiyorsun ya?
Ha buldum Monster'ı.
Araç var mı diyorsun orada?
Buldum buldum. Evet arkadaşlar, Erangel haritasına yeni eklenen araba Monster. Şöyle göstereyim.
28 paramı değerlendireyim burada.
Canavar kamyon. Bakın arkadaşlar, bu işte genellikle Yasiyana ve Shelter bölgesinde çıkıyor.
Vallahi param yok.
Sık sık çıkıyor bu araç.
3x Fatih lazımsa alırım.
Ben geliyorum size. Yaşar abi sen Lambo ile git.
Okey.
Siz neredesiniz? Daha bir daha köprü geçeceğiz. Evet arkadaşlar, canavar kamyonuna gidiyoruz. Hani Royal Pass görevlerinde falan oluyor canavar kamyon nasıl bir şey diye. Bu işte arkadaşlar. Livik haritasına daha çok çıkıyor.
Atilla iyi para var.
Erangel haritasına yeni eklendi arkadaşlar. Evet şimdi bu araçla gideceğiz bakalım. En son bu araca ben 500 metreye sprey atmıştım. Tabi arkada olduğumuz zaman arkadaşlar açıkta kalıyoruz. Bu da kötü bir dezavantaj, aracın dezavantajı.
Bak fena değil gibi.
Şimdi
Gel gel araba gel.
O ne lan? Atilla arkadan adam geldi.
gerçek mi?
Yok ya bottur o ya.
Aa, burada buggy varmış. Nereye?
Aha canavar var burada.
Binecek mi?
Bir yerde fişek atmışlardı ya.
Bin. Buggy de düşürürler seni.
YouTuber.
Nereye gidelim? Hadi bakalım. Pazar ihtiyacınız var mı? Pazar. Ben bir şu markette durayım.
Yok.
Alanın ortası bir de burası. Sonra canlanma hakkımız varken rushlarız.
Marked a location.
Drop atmış buraya.
O drop'u aldılar.
Abi bomba yok ya. Sıkıntı büyük.
Gidelim abi.
Aynen gidelim ya. Kastı biraz.
Kasıyor gene kasıyor gene kasmaya başladı, ben anlamadım.
Yaşar abi geliyorum yanına. Benzini var değil mi bunun? Ha, gel gidelim.
Var var abi. Bizimkiler de gelsin de gidelim. Araç geldi.
Araç. Araç arkada.
Oo güzel.
Watch out.
Bir baygın. Hadi oyna. Oyna oyna. Bir baygın.
Bir molotofum yok işte.
Hadi abi.
Ben düştüm abi, beni biri tutarsa.
Bir dakika, o da adam tutacak zaten.
Ben devran almaya gidiyorum. Devran almaya gidiyorum.
Yalnızsın bir numara.
Aldım aldım. İki kişi gitti.
İkiydi ya onlar, iki mi? İkiydi herhalde.
Galiba.
İkilik arabayla geldiler abi.
Lan araba geliyor.
O Groza'sı varmış.
Trex, Rozhok.
Aa, Trex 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 gördüm. Nasıl yemedin sen ya onu? Abi ben şu Groza'yı alırım ya. 8x attım, 4'ü at.
Kalabalık orası ha.
Nerede ki abi?
Lan aracı çekemiyorum, bir dakika.
Biz bence alana çıkalım abi.
Sür abi şu aracı. Aha, aracı da süremiyorum. Kaldı araç. Alana gidelim abi. Bizim monster nerede? Sağdan sağdan gideceğiz.
Evleri var, alana gidelim aynen.
Enemies ahead.
Haydi.
Enemies ahead.
Burada.
Bin abi arabaya.
Çakal kardeş.
4 numara götür bizi arabayla.
Ben çok kötü kullanırım acı.
O zaman bana ver.
Valla ölürse.
Yaşar abi siz.
Al.
Ben buradayım, getirin de ben kullanayım abi. Arabayı al, adamlar toplayın gidelim abi.
Al Yaşar abi gel. 3 numara sen de gel.
Anıl.
Beni unuttunuz, beni unuttunuz.
Yalnız adamlara sürme direkt. Gel hadi gel gel. Bekliyoruz.
Gelem diyordu o. Beni unuttunuz.
Sağdan gir abi. Sağdan gir ama. Polyana tarafından. Benzin olan yok değil mi? Aracın bagajına 6x attım.
Aynen. Evlerin arkasından dolaş hatta.
Ben şu tepeye bakıyorum da aha tepe çıkıyor. Tepe çıkıyor, tepe çıkıyor. Lan. Tamam öldü o.
Tamam abi orada.
Son 3 kişi.
3 kaldı.
O soldaki kesin.
Biri de canı gitti.
O soldaki kaldı kesin ya. Gördüm herifi. Yemezler.
Atilla evlerde adam olabilir. Ölme.
Şu tek kişiydi galiba ya.
Harbi mi lan?
Beni alsana Yaşar abi. Aha senin önünde adam var.
Değil arkanda.
Senin önünde.
Abi adam açıkta.
Bitirdim. Bitirdim onu.
Abi bir adam kaldı. Onu da alırsınız abi zaten öndeki adam.
Aynen. Önündeki adam.
Adam aşağıymış lan.
Onu aldık ya.
<laughs> Sonunda gördüm atladım
Gördüm.
Su ağaçta.
ama canım kalmadı.
Sağdan oynayacağım.
Son adam abi alırsınız onu da ya. Ağacı arkası bekliyor orada.
Oynayacağım ben onu. Evet arkadaşlar 8 kill. Bu maçta böyle oldu arkadaşlar. Beyler elinize sağlık.
Bir oyunun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar sonuçlarımıza bakalım. 8 kill. Bugün böyle oldu arkadaşlar. Böyle bazen çok daha iyi değil, çok daha kötü değil. Böyle maçlar da geçebiliyor. Yeni araç nasıl olmuş arkadaşlar? Canavar kamyon. Livik haritasında daha çok bulunuyordu. Şimdi Erangel haritasında pek bir şeyi yok yani. Yeni araba diyelim Erangel haritasını. 8, 8, 16, 2 daha 18, 5 daha 23 kill'lik bir maç oldu arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki PUBG Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.